Transfer değerlendirmesi Part on. Konuğumuz Liverpool. Geldik en dolu videoya. Liverpool iki yüz yirmi milyon euro değerinde oyuncu satışı yaptıktan sonra onun verdiği özgüvenle olacak ki Leverkusen'e gidip yüz altmış beş milyon euro verip Wirtz ve Frimpong aldı. Forvet işini ise yüz milyona yakın bir para harcayarak Ekitike ile çözdü. Parma'dan otuz bir milyon euro karşılığında aldıkları Giovanni Leoni ise çapraz bağ yırtığı sebebiyle sezonu kapattı. Eylül ayında ise Haziran'dan beri flörtleştikleri Isak transferini sonunda bitirdiler. İnanılmaz bir forvet sirkülasyonunun olduğu bu transfer döneminde son günde hem kendisi Isak'a yüz kırk beş milyon euro vermek zorunda kalan Liverpool, Newcastle'a da Woltemade için bir servet ödemesine sebep oldu. Liverpool'un genel transfer dönemini beğensem de fiyat performans açısından aşırı pahalı buluyorum.